Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. dört bin iki yüz sekiz sayılı kara paranın aklanmasının önlenmesine dair kanun ile kurulan Mali Suçlar Araştırma Kurulu, MASAK'ın eski uzmanlarından birisiyim. Bir süredir Denetim T V izleyicileri için kara para nedir, kara para aklama suçu nedir, kara para aklama suçunun cezaları ve kara para aklama yöntemleri konusunda videolar çekmeye başlamış bulunmaktayız. Bugünkü videomuzun konusu ise kara paranın döviz büfeleri yoluyla aklanmasına yönelik araştırmalarımızı sizlerle paylaşmak içindir. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Döviz büfelerinde kara para aklama. Daha önceki videolarımızda da açıkladığımız üzere yasal olmayan faaliyetlerden elde edilen paranın yasal yollarla elde edilmiş gibi gösterilerek sistem içine dahil edilmesine kara para aklama denilmektedir. Aklamanın genel amacı yasal olmayan faaliyetlerden elde edilen gelirlerin yasal olarak elde edilmiş gibi mali sisteme sokulması, bir başka deyişle bu gelirlerin yasa dışı faaliyetlerden elde edildiğinin gizlenmesidir. Kara paranın birçok aklama yöntemi bulunmaktadır. Bunlar daha önceki slaytlarımızda da sizlere detaylı olarak açıklanmıştır. Biz bu videomuzda döviz büfeleri yoluyla kara para aklamaya ilişkin bilgilerimizi paylaşmaya çalışacağız. Döviz büfeleri nasıl çalışır? Döviz büroları döviz alım satımı yaparak para kazanırlar. Kimi zaman getirisi çok olsa da bazen durağan bir seyir izler. Sabit bir gelir anlayışı yoktur. Bulunan zamanın döviz kur dengesine göre kar ya da zarar edinilebilir. Döviz bürosunun bulunduğu yerin kazancın artmasında çok büyük etkisi vardır. Örneğin turistik yerlerde bulunan döviz bürolarının gelirleri gelen turistin sayısına bağlı olarak daha fazla artış göstermektedir. Bu nedenlerle öncelikli olarak döviz büroları turistik bölgelerde hizmet vermektedirler. Döviz bürolarının gelirlerinin fazla olması için düşük fiyattan aldıkları dövizi yüksek fiyattan piyasaya satabilmeleri gereklidir. Döviz bürosu dünya üzerinde bulunan en fazla işlem hacmine sahip gelişmiş ülkelerin para birimlerinin Türk lirası ya da başka bir para birime çevrilmesine olanak sağlayan yerdir. Dünyada en fazla işlem hacmine sahip ekonomik olarak gelişmiş ülkelerin para birimlerine majör para birimi denilmektedir. Majör yedi adet para birimi bulunmaktadır. Bunlar dolar, euro, sterlin, Avustralya doları, Kanada doları, İsviçre frangı ve Japon yenidir.
Döviz bürosu bu para birimleri arasındaki dönüşümü sağlayan yerdir. Örneğin Türk lirasını dolara, doları sterline, sterlini Japon yenine dönüştürebileceğiniz mekanlardır. Birçok ülkede bulunan ve nakit ağırlıklı çalışan bu kurumlarda para değiştirilir. Bunun suistimale açık yönleri de bulunmaktadır. Suç geliriyle elde edilen paranın değiştirilmesi nedeniyle gelirin kaynağından bir ölçüde uzaklaştırılması sağlanmaktadır. Küçük banknotlar büyüklere veya eldeki para birimleri diğer para birimlerine çevrilebilir. Böylece kara paranın finansal sisteme entegre edilmesi kolaylaşabilir. Nakit karşılığında bazı parasal araçlar, seyahat çekleri, euro çek, kişisel çek gibi de verilebilmektedir. Döviz bürolarına sahip olmak, bankaya sahip olmaktan çok daha kolaydır. Örneğin İngiltere'de bunun hemen hemen hiçbir prosedürü yoktur. Döviz büroları suçlularla işbirliği yapabilir, suçludan aldığı kara parayı kendi adına açtırdığı banka hesabına yatırmak ve buradan transfer etmek suretiyle aklama sürecine katkıda bulunabilirler. Değerli Denetim T V izleyicileri, bu videomuzda döviz büfeleri, döviz büroları yoluyla kara para aklama yöntemleri konusundaki araştırma ve bilgilerimizi sizlerle paylaşmaya çalıştık. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı bekler, sağlıklı günler dileriz.